Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak bir yandan ithal damızlık gebe düve ithalatımız, bir yandan besilik ithalatımız devam ederken bir yandan da yerli hayvan seçimlerimiz ve sevkiyatlarımız devam etmekte. Bugün Bolu merkezden Hakan kardeşimin hayvanlarını seçtik. Tek tek veteriner hekimiyle beraber geldiler. Yüklemelerini yaptık. Nasip olursa yola çıkaracağız. Hakan kardeşim, memnun musun hayvanlardan, bizlerden memnun musunuz?
Hayvanlardan memnunuz. Burada geldik, kendi damızımızı kendimiz seçtik. Ee, bütün ahırları geziyorsunuz, bakıyorsunuz. Malınızı kendiniz seçiyorsunuz. Damızlık olarak, devre olarak da çok uygun. Ee, biz memnun kaldık. Siz de memnun kalırsınız inşallah.
Annelerini de göre göre, süt verilerini göre göre damızlık gebe düvelerimizi seçtik.
Tabii anne annelerini gördük. Aynen, kendimiz seçiyoruz zaten.
Evet, sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz sizlere bir telefon kadar yakınız. sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi, sıfır beş yüz elli üç altı yüz altmış üç on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Hakan kardeşim, hayırlı uğurlu mübarek olsun inşallah.